2007'den bugüne Pamuk Kreş olarak ilçemizde 18 yıldır okul öncesinde hizmet vermekteyiz. Çocuklarımızla aramızda oluşan duygusal bağlarla onların gelişimlerine şahit olarak ve bundan sonra da eğitimlerini devam ettirebilmek için ilçemizde butik bir ilkokul planlamayı hayal ettik yıllardır. Ve deprem sonrası bu hayalimizi bizzat her türlü önlem tedbirlerimizi, hassasiyetimizi göstererek Özel Hatay Pamuk Butik İlkokulu'nu açmanın gururunu yaşıyorum sizlerle. Bu heyecan ve gururu sizlerle paylaşmanın onurunu bir kez daha yaşıyorum. 2025 ve 26 eğitim öğretim yılının Pamuk ailesi olarak tüm ilçemize hayırlı olmasını diliyorum.
Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Ahmet Yanmaz'ı konuşmasını da yapmak üzere davet ediyorum.
Işığı biraz aşağı indirebilir miyiz hocam? Ha. Evet, bak buraya bakalım.
Olarak miras bırakacağımız gelecek kuşaklar için bu eğitim ve öğretim desteğinden dolayı ve bir kadın girişimci olarak yapmış olduğu bu hizmetlerden dolayı, bölgemize ekstra yapılan bu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ögeler var. Her şeyden önce burası bir eğitim yuvası ve fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesillerin yetişeceği bir eğitim yuvası ve ilkokul olması hasebiyle bir defa çok çok önemli. İkincisi, bu teşebbüsün müteşebbisi bir kadın. Bu da ayrıca önemli. Kendisini ve çalışma arkadaşlarını ayrıca kutluyoruz. Üçüncüsü de bu güzide kurumun ilçemize kazandırılıyor olması. Bundan ötürü de memnuniyetimizi ifade ediyorum.
Gel sen de. Gel, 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 gel. Toprağımızı koyalım.
Bir saniye.
Öyle mi? İş mi var? Nisan'da da benim kızım inşallah.
Arda gel oğlum.